Herkese merhabalar arkadaşlar. Aviator Taktikleri, Aviator Sinyal kanalına hoş geldiniz. Ben Edoş.
Ben de Yavuz dostum. Neredeyiz?
Aviator'dayız.
Aviator'da yüz lira mı kazanımız var. elli elli girdim baba direktman. Risk budur diyorum.
Haydi bakalım.
Bak sinyal vakti sıfır nokta doksan bir kuruşum var.
Sinyal vakti dedik.
yüz T L ile girdim babalar.
Aynen öyle. Şu anda hızlı bir giriş yaptık. Hızlı bir giriş yapmamızın sebebi dakika kontrolü yaptığımız için biliyorsunuz ki sinyalde. Ee, şu anda o yüzden çok hızlı bir giriş yaptık arkadaşlar. Zaten küçük bir kasamız vardı. Ee, o yüzden şu anda bu şekilde girdik. Haydi bakalım bir tanesini beş x garanti yap aşkım.
Abi bugün, bugün yüz T L'den neler yapılır onu göstereceğiz.
Güzel, güzel, güzel. iki yüz elli T L. iki yüz elli, iki yüz elli güzel.
Belirtiyoruz babacığım. yüz T L ile Aviator'da sinyalle nasıl katlanır?
Aynen öyle. Hadi. Oh, çok güzel.
Oh güzelsin abi.
Pembe. <clears throat> Mis gibi.
Pembe. Oh yedi yüz elli dört lira olduk bile aşkım.
Mis gibi, mis gibi, mis gibi. Arkadaşlar bu arada Aviator Taktikleri kanalımız biliyorsunuz ki artık kapatıldı. Ee, maalesef ki <laughs> YouTube'dan dolayı e, artık tamamıyla kapatıldığı için artık yeni kanalımızdan devam ediyoruz. Yeni kanalımızı desteklemeyi, abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Sinyal tam gaz devam.
Aynen.
Taktikleri vermeye buradan devam edeceğiz.
Aynen. Aviator sinyali olarak artık buradayız. Ee, yani tanıdığınız kişilere, bizi soranlara direkt <laughs> böyle kulaktan kulağa ulaştıralım.
Hı hı.
Bilginiz olsun. Ee, takip etmeyi, abone olmayı unutmuyorsunuz. Öncelikle onu söyleyeyim.
Aynen öyle babuşlar.
Şu anda
Şimdi bu arada dostlar oynadığımız yerler yine yorumlar kısmında sabitli.
aynen.
Merak edenler olursa babuşlar bu uyguladığımız taktikleri, uyguladığımız yerleri aşağıdan bulabilirler yorumlar kısmında.
Aynen öyle. Şimdi iki dakikayı bir kontrol edelim aşkım. Ee, iki dakika biliyorsun ki bizim net bir sinyal taktiğimiz. Arayı kısa bağlaması, dakikanın uyması gerekiyor.
Hop iki aldık abi.
Ee, şurada biraz bekletsen mi acaba?
Ben sana diyorum bak güncel üç ya şimdi garanti gideyim çünkü kasam çok az bir tane.
Tamam, tamam.
Bu bak şu anda pembe gelebilir ama.
Şimdi dakika hesabına baktığım zaman bak aralığı kısa tuttu.
Bak yirmi dört, bak şimdi bu yirmi üç, yirmi beşe bağlayacak. Evet.
yirmi üç ve yirmi beş, bir dakika.
Tekten de çıkabilir lan bu. Teke de çevirebilir aşkım şu anda.
yirmi üç. Bak çıktı.
Çok güzel çıkıyor.
Pembe. Tamam, sıkıntı yok.
Hop yirmi üç. Hiç sıkıntı yok abi. Bak ben yüz lirayla başladım. bin lira yaptım bile aslında da. Şu anda on katı.
Aynen.
Tertemiz aslında al çık baba.
Aynen. Alçık bu konuda biliyorsunuz ki bizim her zaman söylediğimiz bir şey var. Bak yirmi üç ve yirmi dört direkt çifte bağladı burada. Normalde yirmi üçten sonra yirmi beşinci dakikayı bekleriz ama e, aviator şu sıralar, yani yaklaşık bir iki haftadır e, tek çift, tekli, çiftli dakikalar üzerinden gidiyor arkadaşlar. Bu konuda dikkat edin. Dakikalar özellikle çok dikkat etmiş olmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Ee, onun dışında zaten aviator güncellendiği için e, güncelleme sadece renk, arayüz güncellemesi var.
Evet.
Onun dışında taktiklerde hiçbir sıkıntı yok. Hatta sinyal tam gaz devam ediyor dediğimiz gibi.
Sinyal tam gaz devam ediyor ama arkadaşlar bakın gireceğiniz saatlere dikkat edin bak.
Aynen, aynen.
Erkenden giriyorsunuz sonra bana geliyorsunuz diyorsunuz ki abi sinyal çalışmıyor. Lan nasıl çalışmıyor?
<laughs> Al bence.
Bak sinyal o saatte de çalışır ama aralığı uzun tutar.
Aman Al dedim ya.
Ana Tam konuşurken alamadım. Bak sinyal her saatte çalışır ama aralığı uzun tutar arkadaşlar, bilginiz olsun.
Al dedim ya. Evet evet. O konuda birazcık dikkatli olmak gerekiyor. Şu anda birazcık kası korumalı giderim aşkım.
Birazcık.
Şu anda as
Şimdi aslında kasayı da bir yarı yarıya on katına çıkarttık. Bir ben bir yükselteceğim birazcık bahisleri açtım.
aslında burada beş x garantimiz olabilir ya. Niye erken aldın lan?
bir elli.
Normalde hiç alamazsın ha.
Aşkım garanti alayım bir tane iki yüz elli lira aldım, altı yüz lira kaldı kasa.
Ah.
yüz yirmi beş lira beklesin biraz.
<laughs>
beş x garantimiz olabilir. Hop ah üç, üç abi üç temiz ama aşkım ya. üç temiz. Ben sana söyleyeyim bak bin dört yüz oldu.
Tamamdır. üç yüz seksen dokuz. Bak beş x garantisi var dedim. Gene her zamanki gibi Eda ablanız tahminleriyle burayı ağlatıyor arkadaşlar ama <laughs> ama yirmi üçün altı atar diye düşünüyorum.
Abi yirmi beş, yirmi üçten yirmi beş geç ulan pembe ya.
Çünkü ondan öncesinde on, gerçi çifti tekli dakikalardan dolayı şu anda evet yüksekten gidiyor.
Çifte geçirmişsin normalde. on dokuz, on dokuzu tekten devam etti şu anda. Bak şu anki zaten saatten de belli babuşlar.
Evet evet. yirmi üç, yirmi dört.
Yine yükseltiyorum abi. Yüzde yüksek giriyorum.
Abi şunun renkler ulan beni delirtiyor ya.
Hadi bakayım. bin lira kaldı yerde. bin lira kaldı yerde.
Hadi babacım, hadi babacım.
Şu anda bugün de olsa şimdi
Aslında seri güzel. Bak pembenin olduğu yerler çok güzel. Tablo iyi.
aynen videoya baştan bakmayanlar için söylüyorum. yüz lirayla girdik arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet.
yüz lira daha doğrusu sıfır nokta doksan yedi kuruş. <laughs>
iki. Tamam.
Abi şu bir tek neleri ellesem mi? Neyse şu an bu el bir girmeyeyim. Bu el bir girmeyeyim. Mavi devam edebilir. Bu el girmeyeceğim. Hop mavi devam etti. Güzel. Güzel yerde bekledik.
Güzel.
Aslında bir el daha da bekleyebilirim de. Şöyle bir bakayım.
Aslında girsen de olabilir.
Bekleyeyim aşkım ya.
Emin misin? yirmi altı.
Of aslında yirmi yedi de pembeye oturacak gibi ama.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Pembeye oturacak gibi ama.
Hadi bakalım.
Bak sinyal var ya dakikası dakikasına oturuyor şu anda ya.
Evet evet. Sinyalde hiçbir sıkıntı yok. Dediğimiz gibi Aviator Taktikleri kanalımız artık kapatıldı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu sırada bu şey yaparken artık nereye? beş senti zaten var da biz bu eli pas geçtik artık. Ee, şu anda yeni kanalımızdan devam ediyoruz. Bu kanalımızı desteklemeyi ve bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bütün paylaşımlarınız artık buradan olacak. Şu anda pembe geldi.
Pembe yapacak bir şey yok. Ya bugün <clears throat> bugün şöyle oldu. Hani hep diyorlar ya abi ne diyor, düşük kasadan işte pembe kovalamadan nasıl katlayacağız? Bak pembe kovalamadan böyle katlayabilirsin abi.
Aynen öyle.
Bak ben hala on katındayım şu anda.
Zaten şöyle söyleyeyim. Pembe yakalarken yani pembe yakalama taktikleri arasında tamamıyla dakika, sinyal uygun olmuş olması gerekiyor. Eğer sinyal yirmi yedi.
Abi ben şimdi girerim aşkım. Ben peşine girerim bunu.
Bak tekli çiftli olarak devam ediyor. yirmi üç, yirmi dört ve yirmi yedi olarak devam etti şu anda.
Aslında yeni bir kanal koydu sinyalin içine.
Ama yirmi yediden yirmi sekize de bağlayabilir yani. Üst üste, e, pembe atma ihtimali de olabilir şu anda.
Çünkü bir tek bir çift devam ediyor ya, bir çiftli pembe yapma ihtimali var ya.
Evet. Güzel bak kasa korumaya gittiğin zaman benim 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 canımı ye bu.
Abi bak bin iki yüz altmış oldu. Hiç sıkıntı yok aşkım.
Böyle benim canımı ye yani.
Hop beş tamam bak abi.
Güzel.
Hop üç hop beş iki bin beş yüz oldu.
Güzel iki bin beş yüz otuz olduk. Mis gibi olduk.
Oha.
Vallahi mis gibi oldu.
Abi yüz T L'nin yirmi beş katı oldu.
Bak üstüne geldi. Anan.
Hey, ama şey düşük atabilir. <laughs> Allah seni kahretsin. Abi dakikayı bir yandan kontrol etmek, eee, bir buradaki dakikaya,
Bugün ben ama bugün ben bir de tedirgin gidiyorum aşkım. Şimdi kasam çok düşük çünkü.
evet evet, aynen öyle.
Bak şu anda yüz lirayla girdik, iki bin beş yüz liraya çıktık baba. Aslında var ya, alıp kaçılacak zaman da ben birazcık zorlayacağım.
Morlardan birazcık katlamaya çalış.
Evet.
Direkt yirmi sekize bağladı.
Ya bugün farkındaysan çok mavi çok mavi yemedim.
yirmi yedi ve yirmi sekiz.
Bugün morlardan daha çok.
Aynen aynen. Bence morlardan morlardan şey yap.
Aynen aynen.
Kasa korumalı git.
Bak bunun üzerinde yine belki yüksek bir tane mor atabilir.
Yok yok. Kasa korumalı git. Kasa korumalı git tatlım.
Yüksek mor atabilir aşkım.
Bak sana ilk defa tatlım dedim şu anda.
Yüksek mor atabilir aşkım. Evet tatlım dedim, imkansız. <laughs> Normalde hiç böyle konuşmasın benim ya.
<laughs>
Hadi bakayım bir beş alayım.
Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu.
Bir beş alayım kenardan.
Pembeye çıkmaz aşkım.
Hop yanağından bir beş.
Üç tane pembe imkansız şu anda bak.
Hop beş yüz sekiz. Tamam aşkım.
Güzel. Üç bin iki yüz.
üç bin iki yüz seksen oldu oğlum.
Mis gibi.
Abi yüz T L'yi üç bin yaptım şu an.
Mis, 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 mis. Hep düşük kasa elli T L, yirmi T L, yüz T L abicim. yüz T L ile yirmi T L arasında hiçbir fark yok. Nasıl yüz T L'deki tutarlarla giriyorsanız yirmi T L'de de aynı tutarlar.
Ya ister
Hani, yani doğru orantılı olarak düşünün bunu.
bak bu taktiği ister on lirayla uygula, ister elli lirayla uygula.
Al bunu. Güzel. Güzel, güzel, güzel. üç bin üç yüz.
üç bin üç yüz.
Ay.
Oy hadi be. Dur şu üç bin dur bir dakika. Şunu küsuratını alacağım abi.
Kaçtı.
Şu iki yüz.
Kaçtı, kaçtı.
Şuraya da bir yüz altmış dokuz bas baba bana. Lan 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 lan. Neyse tamam, bir taraftan alayım. Bir dakikaya bakayım dedim öbür taraftan almak için de. yüz altmış dokuz kaldı. En kötüsü yüz altmış dokuzda bir şekil yaparım ya.
Hadi. Hadi yavrum. Yüksek mor, yüksek.
Bir güzel bir mor serisine soktu bizi de.
Evet evet, mor serisi güzel gidiyor şu anda.
Bunun için bunu değerlendireceğim ben.
Pembe beklemiyorum ben zaten aralarda.
Ben de pembe beklemiyorum aşkım.
Mor serisinin olduğu yerlerde pembeler çok güzel.
yedi yüz, sekiz yüz, şöyle bir, bir, bir ver bana, bir ver bana, bir ver bana.
Al bunu, al bunu, al, al, çok güzel.
Aa güzel abi tamam.
dört bin yüz altmış bir. Tamam, mis gibi.
Oh dört bin yüz altmış bir. Abi yüz T L'ye girdik arkadaşlar.
Çok güzel.
Bak sadece yüz T L'yi dört bin yüz lira yaptık abi.
Aşkım niye vuruyorum bir <laughs> Ay öyle.
Oğlum yüz T L lan, yüz T L.
Çok güzel oldu kız. Vallahi çok güzel oldu.
Şimdi şu abi dur, yüz altmış, yüz altmış birde basayım aşkım, ondan sonra inceldi artık.
Ondan sonra bence de.
Bu saatten sonra.
Sonrasında çok sonrasında çok zorlamayın bak. Sonrasında çok zorlarsanız sıkıntı olur.
Evet.
Neden sıkıntı olur?
Hop atladı.
Sonrasında artık kaybetmeye başlarsınız.
Aynen öyle. Biz izleyenlerinize şimdiden teşekkür ediyoruz dostlar. Aviator Sinyal kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Taktiklere son gaz devam ki.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Bay bay.
Discord'da da gelin.